Çünkü sen, sen bunu hak, hak etmiştin. Biz bunu hak etmemiştik. <laughs> ne? Ne başısa? Biz sizden hakikaten üzü isteyiz. Hmm. Yaxşı, yaxşı. Dı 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 dı. yapasam ne? Geldim indi düşeceğim birazdan. Hele şey şeyde Tayyare canım. Sizi çok. Sizden çok marıktım. He yaxşı tez gel yaxşı. Ben de sana çok karışmışam. Sağ ol. He sağ ol canım. Öpürüm bay bay. Sen bu aramada senin o gün o dediler ki Emel, dediler ki sonra görüş hele. Sen misale ne dedi? Misale dedi gelmem. Azerbaycan'dayım. Ay ne yakış, onun ucuda yıkmıştım. Döndü döndü. Bilmiyorum Alo? geldi. Size şöyle buyurun. Alo. Ee, siz Süleyman'sız. Bende. Süleyman'ın siz kimsiniz? Ben, ee, ben hep siz boş verin. Yalnızca e, Nibar Hanım var. Yani Nibar kızımız. Bende. Şey, biz Yemen'e e, e Yemen'e Grupuyor. Yani yani kolej, sizi çağırmak istedik. CMN grubu olarak. Yani gelip, ne de değil. Belli yetinci sınıf. Mermi inci mermi ye. Mermi inci mermi yetti C sınıfında. Yaşlı, Sağ ol, ağlayıcı bana. Bir de bana kolum atarsınız. Ha, ha. Getirdi, ha, dedim de yetti geldi, ağlayıcı kızım. Mert. Sen zaman tamamladın. Neşenli mertebeden diyende yani, ikinci mertebede e, düz gelirsiniz, savaş çömürsüz ve oradan da biraz düz gelirsiniz dördüncü kapı. Ya şu konu mu atarsınız? Ben, ben atarım, merak etme. Ne, Neşenli kapıdır. Dördüncü kapı dedim de. Sağ ol kızım, ben ne inci merme? Dört gelirsiniz merme. Sağ ol inci merme. Ana dili mermesi yem kızım. Sağ adınız neydi? İnci... <laughs> i̇nci <gliva>. Gülüyeva. <laughs> Sen ee, Kızım, elavet sizden başka üç kişi olacak. İki tane oğlan olacak, bir tane kız. Anlamadım e, mı diyebilirsiniz kim Yok, hele seçmemişti kızım. İlk sizsiniz. Ya, ya söylemez. Sağ ol. Sağ ol kızım. da. ya da ne oldu? İndi indi rica mesaj yazmıyorum. Salam müəllimə, biz indi indi gələk məktəbə. Qələm yazsın. Ə, qızım, sabah siz gələrsiniz, sələ indi Alşveyz sad evində ağalıb olam. Yaş mənim, mənə bir yəni biz indi kitab, dəftər almalıyıq, sonra. Yəni bir anamı çantamızı da gətirək. Bir məlimə, ə, bir anamı əslində telefon yazılmalı olan.

Baxalım, nə işləyə kitab baxaq. Nə kitab? Bəzi şəxslərə və də Molla Məhrəsdinlə kitablar. Başqa nə <laughs> gələ bilər? <baxa> Fərqli sal gələr. <laughs> Dingzong. Çiğ, nömiyası var. Yok, nömiyası düzdür. Aksın. Mikrofona da iyi Sesi çıkıyor. Niye? Çünkü mikrofonda sesi böyle çıkacaktır. Çok Alo, Uğur. Ben. Sen sen. Ben. <laughs> şey, yanında Zeyd var. Ay şey, mən 7-ci sinifdən, 7-ci sinifdən şey məlumam. İnci, inci məlumam. Yəni siz bizim kollecimizə gələsiniz, 7-ci -gəl sinifdə mən sizə ünvan atacam, üniforma istədiyinizi geyinin. Nə isə, sağ olun, görüşərik. Başıgıçdın. Sağ ol, ağlı balam. kızımız indi indi gelir ve onu normal yaxşı karşılayın. Sağ ol Mehmet. Kimi var? Ben, ben o yeni şagirdanım Salih'im. <laughs>